Büyük olay birazdan.
Çok kötü şeyler yaşanacak, çok kötü.
Muharrem abi.
Şu tiplere son kez bir bakın. Bir de bana bakın.
Peki bu bere var abi. Hiç sevmedim. Ah Muharrem abi ne var? Ha geldi.
İşte geliyor. Hairstylist by Muharrem. İlk kurban.
Ah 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 ah.
Bir çentik gelsin mi?
Ne?
Sen çentik gelsin mi dedim.
Hacı ben sana bir şey söyleyeyim hacı bak.
Ya evet yaparız zaten. Görürüz oğlum.
Ben güvenmem.
Abi ben de güvenmiyorum ki zaten.
Ben güvenmem abi.
Abi bizde söz senettir, ağızdan çıktı.
Bak o Malatyalı, ondan bir sıkıntı olmaz.
Arkadaşlar ilk kışkırtmamızı çekiyoruz.
Emir Bey nasıl olsun?
Cemil nasıl yapalım harbi?
Ha?
Yanları, üstleri falan.
Abi yanları 2 yap, üstü 3 yap. Öyle yapalım.
Muharrem abi sen ne diyorsun?
Ben ne diyorum hacı? Bu adama her şey yakışır ha.
Çok teşekkür ederim.
Tipe bakalım abi yakından.
Tipe bakalım hacı. Üst 3, yan 2.
Aynen abi.
Aynen.
Bismillah deyip kurbanlık koyuna girer gibi.
Hazır mısın Emin?
Vur abi.
Hadi bismillah. Yaptırdıktan sonra gelen pişmanlık hissi.
Sen şimdi emin misin oğlum? Bu arkadaşlara güveniyor musun?
Abi güveniyorum yani inşallah.
İstersen onlara bir şekilde deme bak.
Hocam.
Bak.
Topkapı'ya mı gideceğim?
Oğlum bak. Sonra pişman olmuyorsun bu arkadaşlara güvenerek de.
İnşallah abi inşallah.
Abi bence böyle iyi ya. Böyle hep böyle kalsın. Tam şu an öyle yani. Yanlar uzun, üstü kısa.
Değil mi?
Valla. Bu saatten sonra geri dönüş yok.
Yok senin geri dönüşün yok adamların var.
Yani senin için yok da bizim için var.
Ah canım benim ya.
Bitti oğlum, işim bitti yani.
Acemi Birliği neresi? Kardeşim geçmiş olsun.
Sırf onu yapmak için yaptım. Sıradaki gelsin.
Bana 5 lira.
Abi vallahi abi.
Hadi hadi.
İkinci kurban.
Hadi.
Nasıl hissediyorsunuz?
Çıplak hissediyorum ya.
Ya bak abi buraya bak ya.
Gerek var mıydı?
Yoktu.
Ben sana bir şey söyleyeyim hacı. İyi.
Hı?
İyi oldu be.
Eyvallah kardeşim.
Çok sigara içiyorsun hocam.
Bünyamin emin misin? He?
Eminiz abi.
İstersen emin olma oğlum, bak adam bekliyor bekçi gibi. Ana sana iki numara yaptı diyorlar.
Yo 3 yapalım.
Yeter ya bu kadar.
Hacı ben acaba şundan şüpheleniyorum sizden.
Kanka ben vurmuyorum.
Ama Hırsız yakıtı tutuyordu değil mi sen?
Efendim?
Hırsız...
İnanamıyorum. Oha! Çok şaşırdım.
Nasıl olmuş? Nasıl olmuş?
Nasıl olmuş?
Sana yakışıyor aşkım.
Ha,
Güzel olmuş.
Siktir git kolpağımı.
eyvallah eyvallah.
Sen vurunca bir başka durur ya. Niye öyle abi?
He?
Ben vurunca böyle olmamıştı. Sen vurunca bir başka oldu ya.
Sen burada da böyle olmadı mı?
Yok mu abi? Ben yine kötü olur dedim de yani beklediğimden daha iyi oldu ya.
Öyle ses. Yaş kaç senin? Ben Karadeniz'in Kürdü'nden.
Evet, düşünceleri alalım. Hey hey hey.
Oğlum kazak giyiyorum, kıl mı olsun?
Şu yanları nasıl yapacağız?
Yanlara girelim azıcık, çok girmeyelim abi.
Dur. Makine bile gitmek istemiyor bacı ya.
Benim saçlar biraz sık abi ya.
Öyle mi diyorsun? İnceltmeyeyim daha.
Aman vur abi, üçe vur ya.
Abi bak var ya.
Vur ya. Hatta vur ustaya vur abi.
Helal olsun. Harbi, harbi helal olsun.
Sezonun en güzel maçlarından biri Trabzonspor Beşiktaş arasında oynanan karşılaşma olmuştu dedik. Evet. Umarız bu da öyle bir mücadele olur ama puanlar da birbirine çok yakın ve bu haftaki galibiyet iki takım için de çok önemli. Farklı sebeplerden. Bir de tabii ki şampiyon.
Efendim?
Evet.
Tamam acele etme abi.
Merhaba abi. Jason Statham rolü için sakallar da alınacak mı hocam?
Emir bekliyorum seni.
Vin Diesel var mı başka?
Tamam abim benim.
Vin Diesel. Vin Diesel paketi var mıydı Emir Bey?
Vin Diesel buraya alın abi.
Anladım, anladım.
Fenerbahçe'nin de muhtemel 11'ini ekrana getirelim sevgili seyirciler.
Adamın 10 lira istiyor.
Sigortalı, sigortalı
Ya.
Bana Bellona.
Londra'dan Steve. Hey. Steve'ciğim, şimdi aynen tekrar ediyorsun. Getir. Gidiyor. Steve'ciğim, bak bendesin, tamam mı?
Kazandı Fenerbahçe. Beko yine Veseli, De Colo ve Dechampierre gibi isimler de form durumlarını oldukça yükseltmiş durumda. Sakat bir oyuncu da bulunmuyor Fenerbahçe Beko'da, ancak öyle.
Şöyle vereyim mi? Dökülür mü?
Numan. <laughs> Lan gir içeri. Numan. Ne bakıyorsun oğlum? Numan. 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 Oh shit. No, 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 no. Numan. Numan gel. Bak bak bak. Koçum benim, bunu mu istiyorsun ha? Hı? Hı? Yavşak. Oh, motherfucker. Nigga. Fuck you nigga. Hı? Motherfucker nigga. Lan lan. Bırak lan çorabı bırak. Amına. Ay ananı ya amına kodumun. Götünü sikeyim. Aç aç bağcık sıkıştı. Kanka saçına bir şey mi oldu ya? Niye öyle?
Ya eve gittim geldim 2 dakikada kısaldı ya.
Kanka yıkamıyor musun oğlum, böyle kısa kalmış?
Senin saçına ne oldu?
Nasıl ya? Benim saçımda ne var ki? Kanka dökülüyor ya. <laughs> Evet arkadaşlar.
Yeni karakter açıldı.
Rambo Okan geldi. <laughs> Hocam bir bere çıkartır mısınız?
Niye kanka? Bir şey mi?
Ha? İyi. Kanka saçın döküldü mü senin? Ne oldu ya öyle?
Kanka saçım yandı benim ya.
<laughs> Çok haklı.
Geldi kral geldi ya.
İşte ya, yaşlı kurt. <laughs> Evet, yeni bir üye var. <laughs> Burada taş adam. Burada da eski taş adamlardan kim kaldı amına koyayım?
Oğlum tanıyamadım, Allah çarpsın tanıyamadım ha.